Bu kim? Markus. Sahibin babasının mezarına. 1963 2038.
I'm lost, Carl.
Aa, Carl, ressam Carl.
I just wanted us to live in peace, but everything I touch just turns to dust. I don't know what to do anymore. All of my options are bad ones. No matter what I decide, I know there will be blood.
Büyük karar.
Aynen.
I don't want to shed blood, whatever the color. But I can't let them slaughter us. I have to make a decision that is going to affect millions of lives. But I don't know what to do. Help me, Carl. Please help me.
Bu kim?
Babası Carl'ın çocuğu.
Ana, Carl'ın çocuğu. Öyle bakarsın işte. Mezarından da para istemek için gelmiştir.
Kesin. Baba param bitti.
<laughs> Ama biliyorsun işte para bitiyor. <laughs>
<laughs> Alice. Evet, yok. Kara ve Alice nerede?
Aa, şehrin ortasındaki bombanın anahtarı.
Sonra patlatırız. Tamam, gerek yok.
O bizim kozumuz.
Burası şey değil mi?
Buraya yerleşmişiz şimdilik.
Yok. Adı ne buranın?
Jericho değil.
Hayır.
Değil, Luna Park'ta değil. Başka bir yer.
Bu alanın adı ne? Onu soruyorum.
Bilmiyorum ki yani bir yer yani cami mi diyeyim, caminin içine girmişler.
Aa tamam.
Connor'la bir konuş, nerede Connor?
Misin?
Connor'la niye konuşuyoruz? North'la konuşmamız lazım.
North'la niye konuşuyoruz? Connor yani büyük mesele Connor.
What's your system status?
I'm okay.
Her şeyi o biliyor.
The bullet didn't hit any bicomponents.
Şu an lazım mı?
Lazım.
Tamam.
You could have been killed trying to save me, Markus. You have to think of our people first. Nothing else matters.
How many of us survived the attack?
A few hundred? Maybe more if you count those hiding all over the city. If you hadn't triggered the bomb, we'd all be dead.
The army built 5 different camps in the Detroit area.
They're building more all across the country. They're preparing for a genocide. In a few hours, it'll all be over. We'll have changed the world, or the world will have destroyed us.
Heh, kilise. Değil mi?
You have to make a choice, Markus.
Bilmiyorum.
Tamam.
But whatever you choose, we will follow you. I love you, Markus.
Markus niye böyle bakıyor?
Aa, Karayla oynuyorsun. <coughs>
Tekrar.
I thought you'd be safe staying with us. I was wrong. You need to leave the city while you still can.
Getting Alice away from here is all that matters now. We have to catch the last bus. We might still have a chance to cross the border. Markus, save our people.
Connor nerede? Ha, orada duruyor tek başına.
Yazık adama. Arkadaş edinememiş.
It's my fault the humans managed to locate Jericho. I was stupid. I should have guessed they were using me. I'm sorry, Markus. I can understand if you decide not to trust me.
You're one of us now. Your place is with your people.
There are thousands of androids at the CyberLife assembly plant. If we could wake them up, they might join us and shift the balance of power.
You want to infiltrate the CyberLife Tower? Connor, that's suicide.
They trust me. They'll let me in. If anyone has a chance of infiltrating CyberLife, it's me.
If you go there, they will kill you.
There's a high probability. But statistically speaking, there's always a chance for unlikely events to take place.
Be careful.
Wow. En büyük görev yapacağız şimdi.
Hayır.
En büyük görev. Connor.
Connor mı yapacağız?
Dedim ya her şey Connor'ın elinde. O çok şey biliyor.
Aa.
Devletle çalıştığı için.
Ne?
Devletle çalışıyordu ya.
E-Devlet'te çalıştığı için <laughs> ne?
Bacaklarını çıkartmış.
Niye?
Rahat otursun diye. <laughs>
Ne yapacağım şimdi?
Bence bir şey yap. Bir konuşma yap. Bence şu adamla da konuş, sonra normal konuşma yap.
Bakayım.
Ha, sizin halkta. Nereye gidiyorsun? Bununla mı konuşacaksın?
Evet.
If it weren't for you, I'd be dead. Thanks to you, I might see our people free one day. You and I haven't always agreed, but I know we're fighting for the same thing. Whatever you decide, I'm with you, Markus.
<laughs> Yerinde fikrini al. <clears throat> Şu sarı. Time.
Sarı kafa.
Ana! Şeyde çalışan kız. Edinburgh'de. Mor saçlı.
Our people are counting on you, Markus.
Aa!
Hatırladın mı?
Dur bir dakika.
You're the only one who can lead us.
Arkadaydı.
Wherever you need to go,
Bekle bakacağız.
we'll follow you.
Bak.
Aa!
O lezbiyen dediğim arkadaşlar. İki kız arkadaş.
Oha.
<clears throat> Burada iki yakın arkadaş olabilir. Çık konuşmayı yapalım Connor'la da. Kürsüye çık. Connor'ı götürelim şu kuleye.
Humans have decided to exterminate us. Our people are packed in camps right now, being destroyed. Time has come to make a choice. One that very well may determine the future of our people.
Gösteri devrim. Böyle baskı yapmak için.
Doğru, barışçıl sektörü androidleri özgürleştirmek için devrim. Sen seç.
Bir dakika.
Ben gösteri seçmiştim eskiden. Bir şeyler oluyordu.
Now, if they want war, they'll get it.
Ben de devrim seçerim o zaman.
We are going to fight for our freedom, and we will succeed or die. Are you ready to follow me?
<laughs> Alice'le Kara oturuyor.
Ne?
<laughs> Alice'le Kara oturuyor orada.
Görmedim.